Hocam selamünaleyküm. Ben nişanlıyım. Allah izin verirse önümüzdeki ay evleneceğim. Sizden Peygamber Efendimizin hayatından örnekleriyle hem eşleriyle olan muhabbeti nasıldı hem de yeni evlenecek olanlara ne gibi tavsiyelerde bulunurdu. Huzurlu bir yuva için neler yapmamızı bize öğütlerdi. Anlatmanızı rica ediyorum. İyi yayınlar.
Evet, şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı bizim için örnektir. Evlenecek olan kardeşlerimiz, nişandan itibaren Resulullah Efendimiz nasıl bir evlilik yaptı? Neler yaptı evlenirken? Evlenirken nişan yapmak, mehir konuşmak, bunlar nikah evliliğin bereketini artırır. Evliliği helal olarak devamını sağlar. Cenab-ı Hakk'ın yardımı, bolluğu, bereketi, rızkı artırır. Bundan dolayı evliliği ilan etmek lazım. İnsanlardan gizlemek doğru değildir. İlan olacak, nişan olacak, mehir olacak ve yine gerekirse kadına, erkeğe, damada, düğünde düğün olacak, takılar takılacak, bolluk bereket olacak inşallah. Rabbim hayırlara vesile eyleyecek. Bir Peygamber Efendimiz evlenmek için eşleriyle ya da nişanlı anından itibaren Peygamber Efendimizin davranışına bakıyoruz. Hazreti Hatice annemizle evliliği harika. Onlar onlara hediye veriyorlar. Peygamberimiz onlara hediye gönderiyor. Ebu Talip yardım ediyor Peygamberimize. Evlenenlere yardım edin diyor. Kur'an-ı Kerim de aranızdan bekarları evlendirin buyuruyor. Ve enkihul eyâmâ minkum. Aranızdan bekarları evlendirin diyerek büyüklerin vazifesi evlendirmek. Kendisi bulsun. Ama sen de gayret edeceksin. Anne babalar çocukların mürüvvetini görmek için gayret edecekler. Büyükler aracı olacaklar. Bir genç kız var, pırıl pırıl. Ama taliplisi yok. Bir genç erkek var, maşallah melek gibi. Ama arıyor, bulamıyor. Ne yapacaksın? Denk getireceksin. Ya falancanın bir kızı var, evlenmemiş. Taliplisini bekliyor. Falancanın bir oğlu var, evlenmek istiyor. Hadi bunları evlendirelim. Çok iyi insanlar. İki aile de birbirine denk. Gençler birbirine denk. Bir görüşsünler bakalım, anlaşsınlar bakalım. Bu da büyüklerin vazifesi. Böyle yaptıktan sonra Peygamber Efendimiz iyi özelliklerini takdir ederdi. Eşlerinin iyi özelliklerini takdir ederdi. İnsanların iyiliklerini anlatacaksınız. Kötülük, yanlış herkeste var. Ama iyi tarafı yok mu? İyi taraflarını söyle. O zaman insan daha iyi olmak için çaba sarf eder. Ya Mustafa bizim şefimiz var ya mesela, şimdi bir örnek vereyim. Şefimiz, Allah razı olsun.
Havası yok, enaniyeti yok, efendim kini yok, nefreti yok, işini çok güzel yapar. İşine titiz, vaktinde gelir, vaktinde gider, güler yüzle gelir, geldiği zaman neşe katar, stüdyoya kameraman arkadaşlar Mustafa'yı bekler. Hiç kimse ondan kırgın değildir. Doğru mu arkadaşlar? Bak, tanıyoruz değil mi Mustafa'yı? Allah razı olsun. Şimdi iyiliklerini anlattığın zaman ne oldu? O daha da dikkat edecek. Kimseyi kırmayayım. Madem insanlar benden bunu bekliyor. Böyle biliyorlar beni. Doğrusu da bu. İnsanlara güzel taraflarını söyleyin. Kötü tarafını söyleyerek düzeltemezsin. Güzel tarafını söyle. Ya çaycı çay getirmiş. Tamam, kusuru olabilir belki ama de ki ya bu çayın tadı da çok güzel olmuştu. Baktım bir farklılık var, güzellik var. O da belki gayret etti, beğensin diye. Çok güzel olmuş tadı deyiver. Adam bir dahakine daha çok güzel yapmak için uğraşır ya. İnsanlar böyledir. İki, her gün onlarla günlük işleriyle ilgili sohbet ederdi. Evde bir ihtiyaç var mı? Kesilen hayvan ne oldu? Ekmek yaptınız mı? Ben size yardım edeyim. Ne getirilecekti? Söyleyin. Bugün efendim sizinle beraberim. Falanca yere gidelim. Bunlarla sohbet edeceksin. Sevgini göstermekten çekinme. Kızı gelince bağrına basıyor. Eşi gelince şundan daha ötesi var mı? Ölüm anında başını Hazreti Ayşe'nin dizine koyuyor. Ashabı giriyor çıkıyor odaya. Ama başı dizinde, Hazreti Ayşe'nin dizinde. Ne kadar yakın eşine. Seninle biz bir düğüm gibiyiz. Aşkımız o kadar ileri ki düğüm gibiyiz. Çözülmez. Hazreti Ayşe böyle diyor. Bu güzel bir eş. Her akşam ailesiyle toplanır, onlara nasihat ederdi. Çünkü ayet-i kerime öyle diyor. Ve enzir aşiretekel akrabin. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Aileni, eşlerini cehennem ateşinden koru. Sabah namazına kaldırır. Gece namazına kaldırırdı Peygamber Efendimiz eşlerine ve onlara İslam'ı anlatırdı. Kızı Fatıma'ya babam peygamber diye güvenme diyor. Men bata'a ameluhu lem yusri' nesebuhu. Kimin ameli zayıfsa nesebi onu kurtarmaz.
O ben seyyidim, ben şerifim, ben peygamber sülalesinden geliyorum. Ben hacının, hocanın çocuğuyum. Benim babam müftü, kadı, bilme, kurtarmaz. Sen nasılsın? İstersen peygamber soyundan gel. Sen nasılsın? Ona bakılır sevgili kardeşim. Böyle nasihat ederdi. Babam peygamber diye sakın güvenme. Güvenme. O şakalaşır ve güldürürdü. Ve kâne kesrete dahki fil beyti. Evde Resulullah Efendimiz çok gülen biriydi. Derdi yok mu? Bugün de derdimiz yok mu? Gazze var, Filistin var, işte dünya ateş topuna dönmüş, geçim sıkıntısı var, küfür var, şirk var, tuğyan var, Allahsızlık var, kitapsızlık var, dine imana küfredenler var. Bir sürü derdimiz var uğraşmamız gereken. Ama evde neşeli olacağız. Evi cehenneme çevirmeyeceğiz. Hey, savulun falan evde yok. Dışarıda aslan kesileceksin. Müslüman ülkeler bak aynı bizim gibi. Dışarıda kuzu gibi, evde arslan gibi. Biz de dışarıda kuzu gibiyiz, evde canavar gibi. Öyle olmaz. Evde kuzu gibi, dışarıda aslan gibi olacaksın. Aslan gibi olacaksın. Müslüman devletler de öyle olacak. Kendi içinde Müslümanlara karşı ruhama u beynehum. Şefkatli, merhametli Müslüman bu. Ehli kıble, kıbleye dönüyor, namaz kılıyor, yeter benim için. Ben ona kuzu gibi olmam lazım. Kardeşim demem lazım. Ama kafire karşı eşiddâ alel küffar, şiddetli, metin duracaksın, sağlam duracaksın. Ama şimdi hepsi Amerika'ya karşı, Rusya'ya karşı, Çin'e karşı, boynu bükük Avrupa'ya karşı el pençe divan duruyorlar. Halkının parasını onlara veriyorlar. Kimin parasını kime bağışlıyorsun? Halkının parasını onlara, geleceğini onlara veriyorlar. Ama Müslüman ülkeye aslan kesiliyorlar. Birbirimize gücümüz yetiyor. Bu zillet sebebidir, Allah korusun. Peygamberimiz de dışarıda vakarlı ama evin içerisinde çok neşeli. Çok neşeli, bak az neşeli demiyorum. Çok neşeli. Hem de nasıl bir peygamber neşeli? Benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlardınız, az gülerdiniz. O kadar çok şey biliyor ki. Ama buna rağmen kendisi dışarıda tebessüm yüzünden eksik olmuyor, evinde de gülmesi eksik olmuyor. Evin içerisini babalar cennet bahçesine çevirecek. Ne dedim az önce? Babalar gülmez ama güldürecek. Gülmez, derdi var ama güldürecek. Baba neşe getirecek. Akşam eve sıkıntı getirmeyecek. Ekmek getirecek, erzak getirecek, giyecek getirecek. Belki sırtında bir sürü yük getirecek ama derdini eve sokmayacak. Kapının dışında bırakacak. Eve girince ceketini çıkardığında bütün derdi çıkacak. Çocuklarıyla, eşiyle, torunlarıyla o cennet bahçesi olacak. Allah öyle evler nasip etsin.
Ve adaleti gözetirdi. Birine yaptığını diğerine de yapmaya çalışırdı. Birine bir hediye aldıysa diğerine de hediye almaya çalışırdı. Rabbiniz, eşlerimiz ve çocuklarımız Rabbimiz göz aydınlığı kıl. Bu şu duayı çok yapardı. Furkan Suresi 74. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete ayun vec'alna lil muttakine imama. Ne güzel dua. Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle derdi. Ve ahlak bakımından en güzel insandı. Yumuşak huyluydu. Sizin en hayırlınız benim, eşlerinize karşı da en hayırlı olan benim buyururdu. Eşlerinize karşı hayırlı olun, sizin en hayırlınız benim, eşlerine karşı en hayırlı olan da benim buyururdu. Hiçbir zaman eşlerini azarlamadı. Ne yaptı? Memnun olmadığı hadiseler oldu. Defolun, savulun falan ağzından böyle bir söz mümkün değil peygamberin, çıkar mı? Kendisi üzüldüğü için <laughs> diğer arkadaşının evinde misafir oldu. Eşlerinin yanına gelmedi. Üzüldü çünkü. Kırıldı kalbi. 29 gün ila hadisesi var. Peygamber Efendimiz üzüldüğü zaman kendisi evden arkadaşın evine gitti. Orada kaldı misafir olarak. Sonra döndü geldi. Barıştı, onları affetti. Affetmek de erdemdir. Telefonumuzu alacağım. Sonra Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında etrafında kolaçan olmuş, etrafında pervane olmuş, etrafında peygamberin nefesini duymuş, dualarını duymuş, namazını izlemiş, orucunu biliyor, ev hayatını bilen, ihtiyaçlarını bilen, hallerini bilen en çok sahabe-i kiram kimlerdi? Kimler vardı peygamberin yanında? Onlardan bahsetmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.